İyi bir Arapçası, kuvvetli e, fıkıh usulü, tefsir usulü, hadis usulü, sarf ve nahiv bilmeyen, belagatın derununa, meani, bedi ve beyan ilimlerine vakıf olmayan birisi Kur'an-ı Kerim'i açıp da Allah burada böyle söylemek istedi dese yanılır. Daha orada Cenab-ı Hak kendini emretmiş mi etmemiş mi onu bilemez. Mesela kaç tane emir var bakın. Allahümme gfirli, Rabbena gfir lena ayeti celileleri. Orada iğfir emirdir, affet ama dua manasında. Emir burada dua manasında. İkincisi arkadaşlar, külü veşrebu, yiyiniz içiniz emir. Bir adam hiç sofradan kalkmasa sürekli yiyip içiyor. Bir de su içeyim ben bu arada. Sürekli su içse elhamdülillah. Ya bir sofradan kalk hele, vallahi Cenab-ı Hak Kur'an'da emrediyor yiyin için. E bak abi, Allah'ın emrini yerine mi getirmiş olur? Hayır. Niye? Çünkü burada ibahe manası var. Yani yiyip içmek size mübahtır ey kullarım. Yiyip içebilirsiniz. Ondan sonra unzuru ila temerihi. Unzuru ila temerihi. Onun meyvelerine bir bakın. Emrediyor Cenab-ı Hak. Bakın. İzâ esmere ve yen'ahi. Onun meyvelerine, oluşumlarına ve meyve veriş şekillerine hele bir bakın. Buradaki bakmak ibret içindir. Akimus salâ. Namazınızı kılın. Buradaki akimu, ikame emirdir. İşte bu vacip olan emirdir. Ondan sonra zuk, zuk, hadi tat, hadi tat. Cehennemde öyle diyeceğini Cenab-ı Hak diyor kafire, müşriye. Zuk inneke entel azizül kerim. Hani sen, sen çok şerefliydin, kuvvetliydin. Hadi tat cehennem azabını, zuk. Buradaki mana nedir? Arkadaşlar ihanet içindir. Buradaki emir ihanet içindir. Ondan sonra elku ma entum mulkun. Hadi atın, ben de atayım. Yani siz önce atın, beklemek içindir, ihtikar içindir. Hadi siz atın, ondan sonra ben atacağım. Hani Musa aleyhisselam diyor ya, siz sihirbazlara atın sopalarınızı. Sonradan ben atacağım ki hepsini yutsun. Ey Musa, hadi at bakalım asayı diyorlar ya. Hazreti Musa ne diyor? Ulku. Sizler bir atın. Ben ihtikar. Yani ben bekliyorum. Orada beklemek manası var. Udhuluha biselamin aminin. Udhulu. Giriniz. Bak cennete girerken Cenab-ı Hak bize böyle emredecek. Ama bu ikram içindir.
Ondan sonra otuz üç tane var da ben birkaç tane daha söyleyeyim. Mesela irşad için vesteşhidu şahideyn, Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti, müdayene ayeti. Bu da irşad içindir. Vesteşhidu, şahit tutun diyor, şahideyn, iki şahit. Peki bir Müslümana borç verirken bir arkadaşımıza Allah aşkına hep şahit mi tutarak veriyoruz? Peki ayette şahit tutun diyor. Ayeti biz ne yapıyoruz? Karşı mı geliyoruz emre? Değil. Emre karşı gelmiyoruz. O emir icab emri değil. Arkadaşlar o emir irşad emri. Bir tane daha okuyayım. Arkadaşlar o da şu: ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu. Susun, susunuz. Birisi gitti ki cumada ne mihrabiye okunuyor. Mihrabiye Hoca Efendi'nin böyle bir aşır okuması. beş on dakika mihraptan okuması. Mihrabiye okunuyor. O da namaza dursa. E ayeti cellede ne diyor? Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin. Peki bu adam namaz kılsa haram işlemiş oluyor. Hı? Değil. Oradaki emir festemi'u, istima ediniz emri arkadaşlar ne içindir? Nedb içindir. Mendub içindir. Yani eğer Kur'an'ı dinlerseniz ne yaparsınız? Sevap kazanırsınız. Ya kulhatu burhanekum tebkit içindir. Bakın kısaca sayıp bitiriyorum. Tam otuz üç tane emrin manası var. Dua, haber, ibaha, ibret, icap, ihanet, ihtikar, ikram, itminan, in'am on. İnzar, irşat, istihza, tahkir, itibar, meşveret, mendup, taaccüp, taciz, tahkir, tahir, takri yirmi. Tedip, tebkit, tehdit, tehekküm, dalga geçmek, tekvin, kün feyekün, ol ve tekzip, yalanlamak, telhif, hafife almak, dalga geçmek, teslim, tesviye, vasbiru ve evlat tesbiru. İster sabredin, ister etmeyin gibi. Tesviye, dengeleme, tevbi, iltimas, temenni. Yani demek ki emrin bu kadar manası var. Arkadaşlar sadece bir emir sigasının. Mesela ben bir son cümleyle bitiriyorum. Sizden birinize desem ki orada oturma. Ne yapmış olurum Türkçe gramere göre? Size emir vermiş olurum. Arapçada bu emir değil. Bu nehidir. Yani bu baştan kaybettik. Yani bizim emir ve nehyimiz Kur'an'ın emir ve nehyine göre değil. Hele bir de bunlar emir olduğu halde emir olmayanlar, bir de emir sigasında olmayıp da emir olanlar var. Kütübe aleykümüs siyam. Hiç emir sigası yok. Allah size orucu yazdı. Bak yazmak fiili ala ketebe.
Mesela ve kazâ rabbuke ellâ ta'budu. Allah size ibadet etmenizi hükmetti. Ondan sonra yani böyle sigası emir olmadığı halde emir olan ayetler de var. Yani arkadaşlar öyle bir kitabımız var ki her kelimesi, her harfi, her harekesi, her şeyi mucize. Her bakması sevap, gözün sadakası, göze şifadır. Elde tutması sevap, davası sevap, omuzunun yükünün altına omuz vermek sevap. Cenab-ı Hak bu yükün altına girmeyi bizlere nasip